Ligi ikinci sırada tamamladık. Şu anda playoff'lar devam ediyor. Playoff'ta 3 maç yapılıyor. İlkini berabere deplasmanda tamamladık. Yarın kendi evimizde bu stadyumda ikinci maç Çorum Spor'la ikinci maçımıza çıkacağız. Takımlarımızı mukayese ettiğimiz zaman ve yine aynı şekilde kendi sahamızda oynadığımızda düşünürsek yarınki maçta galip geleceğimiz bekliyoruz, umuyoruz, düşünüyoruz. Tabii Niğde Belediyespor 2 yıldır 3. ligde mücadele ediyor. 2009'da söylediğimiz gibi Niğde Belediyespor'u 3. lige çıkaracağız. Çıkartmak için çaba göstereceğiz demiştik. O sözümüzün gereği olarak 2 yıldır 3. ligde mücadele ediyoruz. Bu sene de milletimize demesek de 2. lige çıkmak için mücadele yaptık. Aslında birkaç şanssızlık yaşadık. Biz ligi grubumuzda lider olarak tamamlayabilirdik. Ama teknik noktada birkaç değişikliğe gidilmiş olması. Sanırım takım biraz burada demoralize oldu. Bir takım beraberlikler ve mağlubiyetler aldık bunun sonucunda. Yine tabii takımın başında şu anda Eser Hocam var. Bizim ikinci lige çıktığımız iki tane final, üçüncü lige çıktığımız iki tane final maçını yine Eser Hocam'la kazanmıştık. Herhalde bu sefer yine bu maçları yine Eser Hocam'la kazanacağız gibi düşünüyoruz. Takımımızın morali iyi görebildiğimiz kadarıyla. Teknik heyetimizin ve yönetimimizin de morali iyi. Yarın inşallah burada 16'da başlayacak maç 18'de yaklaşık olarak biter. Gülen taraf Niğde Belediyespor. Dolayısıyla tüm Niğdeliler olur diye düşünüyoruz. Son olarak bugüne kadar bu sahada bize destek veren tüm seyircilerimize, taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Herkes şunu bilsin ki Niğde Belediyespor her zaman söylediğimiz gibi Niğdelilerin takımı. Arkasında her ne kadar belediye de olsa ki belediye de Niğdelilerin belediyesi aslında. Dolayısıyla bu takıma siyasetçisinden başta olmak üzere bürokratına kadar, vatan halkımıza kadar herkesin sahip çıkması demek, Niğde'ye sahip çıkması demek. Bu da halkımızın, insanımızın spor olmazsa olmazlarından bir tanesi. Bu da Hizmet alanında farklı bir alan. Bu da yine sporda ilimizden söz ettirmemiz demek, Niğde'mize fayda sağlamak demek diye düşünüyorum. İlimizin tanıtılmasında özellikle yine insanlarımızın sosyal yaşantısında hafta sonlarını daha iyi değerlendirmesi noktasında önemli olduğunu düşünüyoruz. Son olarak tüm ben sporcularımıza, oyuncularımıza bugüne kadar yapmış olduğu, vermiş oldukları mücadeleden dolayı onlara teşekkür ediyorum. Yarınki ve ondan sonraki inşallah maçlarında başarılar diliyorum. Hayatlarında başarılar diliyorum. Teknik heyetimize yine teşekkür ediyorum. Onlara başarılar diliyorum. Yine yönetimimiz 4 yıldır bu işi en iyi şekilde getirdiler. Yani çok fedakarlık yaptı yönetimimizde. Bunu biliyoruz, farkındayız. Biz de onlara destek olmaya çalıştık. Onlara da teşekkür ediyorum. Onlara da başarılar diliyorum. Ama yarınki biletlerle ilgili 1 TL olarak açıklama yapıldı. Biz yani bu da zorunluluk olduğundan aslında parasında ya da işte parasını almakta ya da buradan bir gelir elde etmekle ilgili değil. Tabii bunlar resmi müsabakalar. Federasyonun uygulamaları çerçevesinde 1 TL alınmak zorunda. Yarınki maçımızda 1 TL üzerinden seyircimiz stadyumumuza giriş sağlayacaklar.